Alem-i İslam'da yangın çıkmıştı. Her taraf sırtlanlarla dolmuştu. Koparacak, koparacağı parçayı düşünüyordu herkes. Ve cennet mekan İstanbul'dan Medine'ye demir yolu döşetti. O kadar zor şartlarda. Üstelik projeyi tamamladı yani. Tam, tam neticedir. Fakat ilginç olan şu, Medine-i Münevvere'ye çok az mesafe kala, şehre, Hazreti Peygamber'in şehrine gürültüyle girmesin, demir terbiyesizlik yapmasın diye keçeler döşeterek sessizce girmesini temin etti. İnsanlık tarihinde başka örneğini bulmak zor olan bir nezakettir bu. Ve fakat kendisi şu anda İstanbul'da, Çemberlitaş'ta bir tren yolunun yanında yatmaktadır. Ve biz böyle bir inceliği hiç akıl edemedik. Ayıp olmuyor mu? Dedim. O anda aklıma geldi, hazırlıksız bir biçimde söyleyiverdiğim bir şeydi yani, heyecan saikiyle. Aradan iki hafta geçti, cep telefonum çaldı. İstanbul Büyükşehir Belediye Ulaşım A Ş Genel Müdürü Kasım Kutlu. Hayati Bey, teşekkür ederim. Biz dedi mühendisiz, ince işlere aklımız ermiyor. Sen bizi ikaz ettin. Ülke T V'deki programını bana seyrettirdiler. Bu işi namus meselesi olarak üstleniyorum. Aha sana söz. Yapacağım bunu dedi. on dört ay sonra içinde bulunduğumuz yılın Şubat ayının onunda, on Şubat iki bin on sekizde telefonum bir kez daha çaldı. Bu defa Çengelköy'de programa katılmış olduğumuz o Abdülhamit Han'ın torunu hanım kız Nilhan Sultan'ın evinde davet edilen kırk kişiden birisi olarak yoldayım. Niye o gün? Cennet mekanın vefatının yüzüncü sene-i devriyesi ve o gün mevlid okutulacak. Evin kapasitesi gözetilmiş, kırk kişi çağrılmış. Yola çıktım azizim, iki saat sonra falan oraya varmam mümkün muhtemel. Telefon çaldı. Bu defa tanıyorum tabii, kaydettik artık Kasım Kutlu. Buyurun Sayın Genel Müdürüm dedim. on dört aydır yattığımızı düşünüyorsun değil mi dedi. Vallahi öyle dedim. Ben öyle düşünüyorum. <laughs> Sen yanlış düşünüyorsun dedi. O projeyi o gün başlattık. Her gece ikiden dörde kadar çalışabiliyorduk. Ana yol çünkü Çemberlitaş, İstanbul'un en işlek yolu. Ama bitirdik. İlk müsait zamanda git yerinde gör dedi. Sessizliği temin ettik dedi. İnşallah Abdülhamit Han'ın karşısına çıkarken sultanım bizim elimizden bu kadar geliyordu falan diyeceğiz. Gittiğim yerde de şehzadeler, sultanlar, işte ailenin önde gelenleri hepsi vardı, kırk elli kişi. Onlara da anlattık. Gözleri doldu. Hayır dualara, fatihalara vesile oldu.